Herkese Antep'ten selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ökkeş abimizin aracı. 1.5 otomatik 2016 model aracımızda yaptığımız eksik özelliklerimizden bahsedeyim. Kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Aracımızda eksik olan özelliklerden yine korna selamlama özelliğini göstereyim. Bu şekilde ikinci kilitte uyarı verir. Ön kapıdan bir tanesi açıksa iki kere verir. Tek kilitte iki kere verir. Eğer arka taraftan bir tanesi açıksa iki kilitte iki korna verir arkadaşlar. Aracınız sizinle konuşur arkadaşlar. Size bu şekilde bildiri yapar. Kapılarınız kilitlendi dedi şimdi. İkinci kilidi alıyoruz. İkinci kilitte de gece yarısı eve gittiğinizde komşunuz siz her gece geldiğinizde neden kornaya basıyorsunuz diye böyle bir rahatsızlık duyabilirsiniz. Kontrol sizde olsun arkadaşlar. Bu da güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer yaptığımız cam süremizi kısalttım. Camlar artık rahatlıkla kalkar. Kumanda bozulmaz. Pil bitmez arkadaşlar. Tekrar indiriyorum. Rahatlıkla iner. Daha öncesinde 6 saniye üstüne basılı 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 bekletip kumandayı bozuyordunuz. Bunu bu şekilde düzeltiyorum arkadaşlar. Hızlanınca otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandınız. Çat, kapı kilitlendi. Işıkta durduğunuz bir yerde gelip kapınızı kimse açamaz. Bir an lazım olur. Orada da şanslı olmanız lazım. Kapınız bu şekilde kilitli kalsın arkadaşlar. Güvenlik her zaman için önemlidir. Bir diğer yaptığımız işlemimizde alarm özelliğimiz var. Arkadaşlar araç o kadar zeki ki 30 saniye boyunca sizin hala arabanın yanında olduğunu bildiğiniz için 30 saniye içinde siz kapıyı açarsanız alarm devreye girmez. 30 saniyeden sonrasında kendini korumaya alır, kapağını açar. Camı kırsanız dahi samimi bir durum diye kornayla dörtlüyü devreye almıyor. Yüksek seste korna devreye almıyor. Hiç ne yaparsanız yapın devreye girmez. Lakin bu kapı kilitli anahtar dışında devreye girdiğinde bu kapıyı açan casus hırsız olduğunu bildiği için, profesyonel bir hırsız olduğunu bildiği için direkt kornayla dörtlüyü devreye alır. Aç abi şimdi aracı. Cam kırdığını düşünüyor ve abi hırsız kabul edecek. İçeriden abi. Orijinal alarm arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Kesme, delme, biçme olmadan mükemmel olan bir özellik aracımızın menüsüne de geliyor. Alarm özelliği gelmiş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde 120 kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini 240 yapma aracımıza ekledik. Bir diğer yaptığımız işlemimizde ST logo karşılamamız var. Aracımızın ekranında Bu şekilde arkadaşlar ST geldi. Aracımızda ST ile beraber şuradan ayarlar, sürücü destek, ESP ve sport modu gelmiş oldu. Çekiş kontrolünü ben kapatıyorum diyor araç beyni. Sport modu olarak çekiş sizde diyor. Yani kontrol sizde diyor. Kaydırabilirsiniz diyor. Dikkat edin diye şuradan uyarı veriyor size. Dış sıcaklığı ekledik. Otomatik olan araçlarımızda manuelde olduğu gibi dış sıcaklığı sağ üst köşeye ekliyorum arkadaşlar. Bir diğer yaptığımız alarm özelliği menümüz oldu. Alarm tam koruma, azaltılmış koruma. Bu şekilde aracımıza eklentisi oldu orijinal olarak. Bir diğer yaptığımız işlem kapı açık uyarımız var. Kontak açık olduğunda kapı açıldı mı uyarı vermesi sesli ikaz olarak. Bunu da eklemiş olduk. Bir diğer yaptığımızın yine cam kurulama özelliğimiz Kuga'da var. Ve Focus ve C-Max olmayan araçlara da ekleme yapıyoruz. Kuga'da da arkadaşlar 2 saniye, ben onu da 10 saniye yapıyorum. 10 saniye geçmesini bekliyor. Rüzgarın vurmasını ve damlaların akmasını bekliyor. Ve son olarak bir kurulama yapıyor. Aracımıza eklediğimiz özellikler start stop kalibrasyonu da yaptım araca. Bir diğer yaptığımız partikül filtresinin doluluk oranını da abimize söyledim. Orijinal lisanslı cihaz ile %14 olarak doluluk var. Ve buna göre arkadaşlar doluluğa göre aracınız dizel ise sport kullanın, marka model fark etmez. Partikül filtresi yüksek ısıda atacağı için aracı biraz 3000 devirde falan vites atmanız lazım. Tam dolu olan sürekli ekonomik kullanan arkadaşlarımız da otobana düz yola çıkıp 3000 devirde bağırta bağırta, hız önemli değil, arabayı götürmesi lazım. Partikül filtresi için, aracın çekişinin düşmemesi için arkadaşlar. En son tıkanır biterse de servise götürün yazar araç beyninde, motor ışığı yakar sarı olarak, sonra lifte alıp temizlenmesi gerekir. O da maliyetli olur. Gerek yok bu duruma. Ökkeş abime hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim abime.
Adana'dan buraya geldin. Allah razı olsun. Yolun açık olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Beğendiğin iki özellik oldu abi. Oldu mu? Hangisi en çok hoşuna giden özelliklerden?
En güzel özellik alarm çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir de ST logosu.
ST logo. Evet.
Ondan birçok özellik var da şimdi unuttum.
Hayırlı olsun diyorum abime.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abimiz de mutlu ettik. Antep'e geldik arkadaşlar. Aracımızdaki bu güzel özellikleri araca kazandırdık. Bir yeri kesme, delme, biçme olmadan garantili sıfır araba yapıyoruz arkadaşlar. Yardımcı oluruz. Yaptığım diğer videoları YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Adana Araç Kodlama Gizli Özellik Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları. Antep'ten selamlar arkadaşlar.